Evet, gördüğünüz gibi tarihin sıfır noktasındayız. Ama tabii bu tarihi koruyabiliyor muyuz? O da bir meçhul. İşte gördüğünüz gibi sadece insanlar merak edip geliyor. Gerçekten tarihi olarak görebildiğimizi zannetmiyorum. Çünkü baktığımızda koruyamadığımız bir tarih ve onu yok etmeye çalışan bir yapıyla karşı karşıyayız. Göbeklitepe on iki bin yıllık tarihiyle belki de dünyada nadir bulunan yerlerden biridir. Tabii e, bunun altında yatan taş tepeler dediğimiz e, tepeler bölgesindeyiz. Karahan Tepe ve farklı birçok tepe, Soğmatar Tepesi vesaire birçok tepe ile birlikte tarihe yön verecek bir bölgenin içindeyiz. Mezopotamya'nın en verimli topraklarında bulunmaktayız.